Bu videoda Print on Demand'in perde arkasında neler olduğunu ve Print on Demand'in neden piyasadaki en değerli iş modellerinden biri haline geldiğini açıklayacağım. Türkiye'de belki Print on Demand'in adı henüz o kadar geçmiyor ancak yurt dışında böyle. Yani Print on Demand iş modeline başlamakla ilgileniyorsanız veya genel olarak yani yalnızca e-ticaretin gelecekte hangi yöne ilerlediğini merak ediyorsanız bu video sizin için. Şimdi herkesin anlayabilmesi için önce Print on Demand'in ne olduğunu hızlı bir şekilde açıklayayım. Çünkü Print on Demand'in birkaç farklı versiyonu var. Print on Demand iş modelinde bir satıcı olarak siz tişörtler, kapşonlar, kahve kupaları, duvar resimleri veya buna benzer ürünler için iyi olacağını düşündüğünüz tasarımlar oluşturuyorsunuz ve bu tasarımları Gelato gibi Print on Demand web sitelerine yüklüyorsunuz. Gelato'nun güzel yanı bu tasarımların bu ürünlerde nasıl görüneceğine dair mockup'lar hazırlıyor olması. Yani satacağımız ürüne yüklediğimiz tasarımın Photoshop ile üç boyutlu bir mockup'ını yapıyorlar ve bu görselleri ürün ilanlarınızda kullanabilirsiniz. Şimdi bu iş modelinin farklı yanı bir kişi ürünümüzü satın alana kadar herhangi bir fiziksel baskı yapılmıyor. Yani ürünleri stoklamanıza gerek yok. Öncesinden böyle alıp hazır ürünleri bir yerde stoklamanıza gerek yok. Bir sipariş geldiğinde ürün hazırlanıp direkt müşteriye gönderiliyor. Yani bu da riski düşürüyor. Şimdi Print on Demand'in ne olduğunu öğrendiğimize göre devam edebiliriz. Yıl oldu iki bin yirmi üç. Artık her zamankinden daha fazla sayıda insan internetten alışveriş yapıyor. Dolayısıyla internette ürün satmakla da ilgilenen daha fazla insan oluşuyor. Ancak olan şu ki insanlara internette işte en popüler para kazanma yöntemi, internetten nasıl satış yapılarak para kazanılır gibi aratıldığında çoğu kişinin karşısına çıkan iş modelleri dropshipping ve Amazon F B A veya eBay de olabilir. Ki bunların hepsi de yani internetten para kazanmanın gayet de güzel yolları. Ancak bu iş modellerinin üç tane eksisi bulunuyor. İlk sebep ürünleri stok yapmak için bir ön yatırım yapmanız gerek. Bu dediğim Amazon F B A için geçerli ve ilk başta bir iki bin ila dört bin dolar arasında bir yatırım yapmanız gerekebilir. Yani önceden bu ürünleri almak için bir yatırım yapmanız gerekiyor ki siz bu ürünleri Amazon'a gönderebilin. Amazon depolarına gitsin bu ürün ve Amazon ondan sonra bu satış geldiğinde onları hani müşteriye falan yollasın. Böyle bir yatırım yapmanız gerekiyor önceden. İkinci sebep bu iş modellerinin günlük yönetime ihtiyaç duymaları. Bu özellikle dropshipping iş modeli için geçerli çünkü müşteri hizmetleriyle sizin ilgilenmeniz gerekiyor. Ve bu iş modelleri için üçüncü dezavantaj ise ürünlerinize alıcı çekmek için para harcamanız, yani ücretli reklamlara ihtiyaç duymanız. Bu print on demand'de bu farklı mı sorusunu akla getiriyor. Print on demand iş modelinde insanların ilk dikkatini çeken şey düşük başlama maliyeti. Yani başlamak için öyle yatırım yapmanız gerekmiyor. Çünkü herhangi bir envantere ihtiyacınız yok ve Gelato'nun mesela kullanımı bedava. Gidip Gelato'ya bedavadan bir hesap açıp direkt kullanmaya ve satış elde etmeye başlayabiliyorsunuz. Şimdi elbette print on demand iş modeli için oldukça faydalı olan ve ücretli olan araçlar bulunuyor. Örneğin Placeit veya Merch Informer. Bunlardan biri tasarım oluşturmak, diğeri ise tasarım fikirlerini araştırmak için ve satıcıya oldukça yardımcı oluyorlar. Ama bu araçların toplam maliyeti bile yirmi dolar. Aylık yirmi dolar. Yani demek istediğim ücretli araçlar bile kullanacak olsanız print on demand iş modeline başlayacağınız zaman öyle aman aman bir maddi yatırıma ihtiyaç duymuyorsunuz. İnsanların print on demand'ı sevmesinin ikinci nedeni ise bu iş modelinin ölçeklenebilir ve pasif olması. Satıcılar olarak yapmanız gereken tek şey tasarımları oluşturup yüklemek ve bu web sitelere ne kadar çok tasarım koyabilirsek işimiz de o kadar büyüyecektir. Ondan sonraki aşamaları, yani sipariş geldikten sonraki baskılama ve kargolama işlemlerini zaten Gelato üstleniyor. Yani ayda sadece bir dolar bile kar etseniz veya on bin dolar da kar etseniz Yapacağınız işlem, harcayacağınız zaman aşağı yukarı aynı. Yani yapacağınız ekstra bir şey olmuyor. Şahsen bu iş modelinde sevdiğim şey tek yapmamız gereken tasarımlar oluşturmak ve onları Gelato'ya yüklemek olması. Bu işi tek başınıza bile istediğiniz kadar büyütebilirsiniz ve sonraki aşamalarda yanınızda bir takım kurmanız şart değil. Yani farklı kişileri işe almanız gerekmiyor. Yani yaparsanız bu size kalmış, bu sizin tercihiniz olur. Ancak tek kişi bile yapabilmesi mümkün. Şimdi üçüncü neden print on demand'in ücretli reklam gerektirmemesi. Yani ne demek istiyorum? Demek istediğim, ürününüzü Gelato'da oluşturup Etsy'de yayınlarsanız Etsy'nin zaten kendi organik trafiği var. Yani sizin ekstra olarak bir reklam vermeniz şart değil. Çünkü zaten milyonlarca insan Etsy'yi kullanıyor. O yüzden satış elde etmek için illa reklam vermeniz şart değil. Etsy'deki organik trafikten de satış elde edilebilir. Ancak ben açıkçası bu tamamen kişisel yorumum. Bir miktar ücretli reklam da vermekten zarar gelmez bence. Yani bence iyi olacağını düşünüyorum. Ve son olarak dördüncü neden print on demand'in oldukça küçük bir öğrenme eğrisine sahip olması. Yani print on demand ile satmaya başlamak için sadece tek bir iş rolü gerekiyor yani bilmeniz. O da tasarımlar oluşturmak. Hatta burada işin pazarlama kısmı da var. Ancak dediğim gibi bazı sitelerde, hatta çoğu sitelerde organik trafikte olduğu için bu kısmı zaten bazı siteler bizim adımıza yapıyor. Ancak onu da bilmenin faydası olacaktır. Yani neden olmasın? Şimdi eğer bu dediklerimden sonra print on demand iş modeliyle başlamayı düşünüyorsanız size dört tane tavsiye vereceğim. Muhtemelen size verebileceğim en iyi tavsiyem print on demand'e yeni başlıyorsanız daha büyük genel nişler içindeki küçük alt nişleri bulmanız ve tasarımlarınızı bu alt nişlerde hazırlamanız olacaktır. İkinci tavsiye iyi bir print on demand web sitesini seçmek olacaktır. Benim kişisel tavsiyem Gelato olacaktır ki zaten açıklama kısmında linkini koyacağım. Direkt oradan Gelato'yu ücretsiz bir şekilde kullanmaya başlayabilirsiniz. Hatta benim linkimle kayıt olan kişiler sadece bu yılın başından itibaren sekiz bin iki yüz euroluk satış yapmışlar. Yani neredeyse iki yüz elli bin lira. Tabii benim linkimle kayıt oldukları için böyle satış yaptılar demiyorum. Bunu söylüyorum çünkü hani benim linkimle kayıt olan kişilerin hani başarılarını görebiliyorum. Her kişinin ayrı ayrı görmüyorum ancak toplam bir panelde hani benim linkimle kayıt olanlar şu kadar satış yapmış diye görebiliyorum. O yüzden söylüyorum hani. Ki Gelato otuz iki ülkede üretim yapıyor. Bu da daha hızlı kargo süresine sahip olacağınız anlamına geliyor. E bu da zaten müşterilerin hoşuna gidecek bir şey. O yüzden müşterilerin açısından güzel bir şey bu. Onun yanı sıra birçok kişi işte bu kesintilerden sonra ne kadar kar edeceklerini, acaba zarar mı edeceğim diye merak ediyorlar. Gelato hesabınızdaki panele girerseniz ve aşağıya kaydırırsanız Gelato gider hesaplama kısmında bulunuyor. Burada satış yaptığınız alana ve sattığınız ürüne göre bütün kesintileri hesaplayabiliyorsunuz. Üçüncü tavsiye bir tişört tasarım aracı kullanmak ve bunun telif hakkı içermediğinden emin olmak. Yani girdiğiniz nişe göre özelleştirebileceğiniz on binlerce tişört şablonuna sahip grafik tasarım araçları var. Böylelikle yani işe bir tasarımcı almadan da devam edebiliyorsunuz. Yani ekstra bir tasarımcıya para vermeniz gerekmiyor. Zaten böyle hazır şablonlardan yararlanabiliyorsunuz. Tabii bunlar olduğu gibi alıp kullanmanız için değil, bir başlangıç noktası olması için. Yani ben açıkçası böyle bir tişört tasarım aracı kullanmanızı tavsiye ederim. Ha, eğer siz zaten bir tasarımcıysanız ve zaten bu alanda iyiyseniz, çizim mizim yapıyorsanız kendiniz de yapabilirsiniz. Yani o zaman daha da özgü, size özgü olur bunlar. Mesela hani bahsediyorum burada, fikir veriyorum. Ancak şöyle de bir şey var. Böyle bir site kullandığınızda veya genel olarak yani internetten bir tasarım aldığınızda onun telifli olup olmadığına dikkat etmek çok önemli. Hani siz bunu ticari olarak kullanabiliyor musunuz? Buna bakmanız gerek ki sonradan sorun yaratmasın. Çünkü bir sürü mesaj alıyorum. İşte bana yazanlar var. Abi işte şu tasarımı aldım Google'dan, kullansam sorun olur mu?
Muhtemelen olur. Öyle rastgele bir tasarım alıp kullanamazsınız internette. Bunu ticari olarak kullanamazsınız. Yani kendinize alacaksanız okey. Ben de öyle yaptım. Bir anime fotoğrafı alıp koydum tişörtün üstüne, aldım. Kendim giydiğim için aldım bunu. Ancak bunu ticari olarak, yani satışa dökmenin sorun yaratabilir. Çünkü o resmin, o tasarımın bir sahibi var. Onun ürettiği bir şeyi siz izinsiz olarak alıyorsunuz ve ondan para kazanıyorsunuz onun üzerinden. Hani kendinizi o kişinin yerine koyun. Bu zaten hani cevabı çıkacaktır ortaya. O yüzden hani sorun çıkarabilir ve bu yüzden de hani tasarımlarınız kapatılabilir. Marketiniz kapatabilir, Etsy mağazanız kapanabilir ki yani benim telifle sorunum olmadı ancak sanırsam yanlış da biliyor olabilirim. Eğer yanlış biliyorsam kusura bakmayın. Bunun hani daha ciddi sorunları da açabiliyor eğer o kişi dava açmaya kalkarsa falan gibi. O yüzden yapmayın hani, anladın mı? Kullanabileceğiniz şey alın. Yani ticari olarak kullanabileceğinizden emin olduğunuz şeyler alın. Onları kullanın ve kendi tasarımınızı yapın. Ki işinizi kolaylaştırması için zaten bu videoda bahsettiğim bütün araçların linklerini açıklamaya koydum. Oradan siz de kullanabilirsiniz. Son olarak gerçekten önemli olan dördüncü tavsiye, ürün ilanlarınızı anahtar kelimelerle optimize etmek. Print on demand temelde mümkün olduğu kadar çok ürün listesi oluşturarak ve ardından ücretli reklam kullanmayacaksanız bunları bulmak için organik trafiğe güvenerek çalışır. Ürün ilanınızın başlığında ve açıklamasına girdiğiniz, seçtiğiniz alt nişin anahtar kelimeler oldukça önemli. Yani bunu yaptığınızda Etsy'ye, şu an Etsy'de sattığınızı varsayıyorum. Etsy'ye o ürünün ne hakkında olduğunu anlatmış oluyorsunuz. O tasarım ne hakkında, hangi kitleye hedef ediyor, hani kimlerin önüne çıkarsın bu tasarımı, bunu söylemiş oluyorsunuz Etsy'ye ve böylelikle satış oranınız da yükseliyor. Yani en iyi tasarıma ve en iyi nişe bile sahip olsanız, eğer siz ilanlarınızı iyi bir şekilde optimize edemiyorsanız bu ürünler hedef kitleye ulaşmaz ve ulaştıkları kitleden de satış elde edemezsiniz. Bu arada Print on Demand'e başlamak için Gelato hakkında daha detaylı bilgiye ihtiyacınız varsa şuradaki videoyu izlemenizi tavsiye ederim. O videoda da Gelato'da hesap oluşturmaktan, ürün hazırlamaktan, Etsy mağazası açmaktan, ürün yayınlamaya kadar her şeyi detaylı bir şekilde anlatıyorum. Öyleyse o videoda tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.